Saygıdeğer arkadaşlar merhaba. Sabır, yetenek ve istikrar sonuç Emre Özmen. İki çocuklu sıradan bir ailenin tek erkek çocuğu olarak bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Annesi ev hanımı, babasını ise birkaç sene önce kaybeden Emre Özmen'in boyu yüz doksan bir santimetre, kilosu ise seksen beş kilogramdır. Daha küçük yaşlarda kız kardeşiyle birlikte model gibi giyinerek provalar yapan Özmen'in yeteneğini ilk olarak annesi fark etmiştir. Annesi onu çok geçmeden daha lise yıllarında reklam ajansına kaydetmiş ve orada model olarak çalışmaya başlamıştır. iki bin yedi yılında daha on yedi yaşında fotomodel ve model olarak çalışma hayatına başlamıştır. Çok yönlü kişiliğiyle tanınan Emre Bey tiyatroya yönelmiş ve iki yüze yakın sahnede önemli roller üstlenmiştir. Tiyatro çalışmalarının yanı sıra bu kez Bana Bir Soygun Yaz sinema filminde oyunculuk teklifi almış ve iki bin on iki yılında ilk oyunculuk deneyimini gerçekleştirmiştir. iki bin yirmi beş yılında efsaneleşen dizisi Kuma ile anlaşma yapan Emre Özmen bir sezon burada Kerem karakteri ile izleyici karşısına çıkmıştır. Rol arkadaşı Aybüke Yılmaz ile uyumları onları zirveye taşımış ve şimdi de her iki oyuncu kendi alanlarında en iyisidir diyebiliriz. Şimdilerde Çirkin Sevgilim adlı yapım ile el sıkışan Emre Özmen dizide Kerem karakterine hayat vermesi bekleniyor. Dizinin çekimleri İstanbul'da gerçekleşmektedir. Zengin kadrosu ile dikkat çeken dizinin önümüzdeki ay yayınlanması bekleniyor. Peki sizler Emre Özmen'in oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.